Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çikolata sosu dolgulu kek yapacağım. Bunun için önce üç tane yumurta kırıyorum. Ve içerisine bir su bardağı şekerimi ilave edip çırpıyorum. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir buçuk su bardağı da süt koyuyorum. Bunu da güzelce karıştırıyorum. İçerisine bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekledim. Bu arada unumu iki buçuk bardak kattım su bardağı. Bunu da söyleyeyim. Güzelce yediriyorum. Evet, yedirdim. Akışkanlığı bu şekilde oldu. Şimdi kabımı yağlayacağım. Kabım içinde dibine un atmıyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Onu güzelce her tarafına sürdürüyorum. Evet, şimdi yağladım kabımı. Şimdi kekimi her yerine yaydırarak döküyorum. Evet. Fırınımı önceden ısıttım yüz seksen dereceye. Şimdi kekimi fırına sürüyorum. Şimdi çikolata sosu hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun için bir buçuk paket çikolatalı sos kullanacağım. Bunu döktüm. Yarım paketimi de döküyorum şimdi. Şuraya kadar bir yer belirledim.
Evet, şimdi sütümü ekleyeceğim. üç bardak da süt kattım. Şimdi bunu ocağa alıp pişireceğim. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Sosumu da yaptım. Birazcık da soğuttum bu şekilde. Şimdi kekimi ters çevireceğim. Kekimi ters çevirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi ortasından bıçakla keseceğim. Evet arkadaşlar, ortasından da kestim. Şimdi kaşık yardımıyla kekin ortasındaki keklerden birazcık alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar çıkartacağım aralarını, oyacağım içlerini. Evet arkadaşlar, bu şekilde ortalarını açtım. Şimdi ortalarına hazırladığım çikolata sosumu döküyorum. Bu şekilde içini dolduracağım. Bu işleme devam ediyorum böyle. Birazını ayırdım. Böyle üç kaşık kadar bunu da üzerine kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurdum. Şimdi üzerine kestiğim kısmını koyacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde üstünü de kapladım çikolatayla. Üst kısmını koydum. Üzerine her tarafını çikolatayla kapladım. Şimdi kalan iç keklerimi robottan geçirip üzerine süs yapacağım. Evet arkadaşlar, kekimin son hali bu. Çok lezzetli bir kek oldu. İçi çikolata dolgulu. Bu şekilde göstereyim. Kenarlarındaki de kekin içine oymuştum. Onları robottan geçirdim. Onlar var üstünde, kenarlarında. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.